Peki maskeli hırsız, ya bu an tarihe geçerse ne olacak?
Zaman sadece prens ve prensesleri hatırlar. Anne babalarımız hatırlasın yeter bana. <laughs>
<laughs> Demek zaman prensesleri hatırlar. Tarihin bir parçası mı olacağım? Ve tarih ismimi anacak, öyle mi? Çünkü ben Prenses Yasemin.
Dinle, belki bir prenses olmayabilirsin. Ama gerçekten bir prensesin zarafetine sahipsin. Ha bu arada hangi krallığın prensesisin?
<laughs> Ben mi? Kalbimin prensesiyim. Çünkü bu dünyada emir verebildiğim ve sözümün geçtiği tek yer kalbim.
Bir değil, iki kalbe hükmediyorsun. Pekala sevgili prensesim. Kölen seni bu cennete benzeyen güzel yere getirdi. Burada sadece biz ve birkaç tane sivrisinek var. Peki söyle bakalım. Bana ne diyecektin?
Vakit geldi, tam sırası. Eminim bugün o da bana olan sevgisini itiraf edecek. Dinle. Sen de iyi biliyorsun. Yani istersen hadi gel oyun oynayalım.
Ha olur, tamam. Neden olmasın? Kabaddi, bilek güreşi, taş atma. Ha istersen insanların kapılarını çalıp kaçabiliriz de, ne dersin?
Böyle oyunları ancak maymunlar oynar.
Başka oyunlar da mı var bildiğin?
Evet var. Ve çok daha güzel oyunlar. Dinle maskeli hırsız. Gece çok güzel. Ve şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ve söyledikten sonra aklına ne geldiğini hemen bana söyleyeceksin. Bir an bile düşünmeden aklına geleni söylemelisin hemen. Anında cevap vermelisin.
Bu bir oyun mu şimdi?
Evet.
<clears throat> Tamam, hadi.
Hazır mısın?
Her zaman.
Kardeş, hendek, yemek, banyo yapmak, ibadet.
Cino. Derinlik, hurma. Ara sıra. Annem.
Peki aşk?
Sen. Nedir bu böyle? Tekerleme gibi şaşırdım ben.
Sen aşkın bir şaka olduğunu mu sanıyorsun?
Pekala, onun neyin peşinde olduğunu gayet iyi biliyorum. Akıllı biri olabilir ama ben de maskeli hırsızım yani.
Aşkla ilgili düşüncelerim seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Neden umursuyorsun ki? O kadar önemli mi?
Allah'ım seneler sonra sonunda dualarımı kabul ettin. Ama hala ona kavuşamadım. Ömer eve döndü evet. Ama sadece bir süreliğine. En azından birkaç dakika buradaydı. Onu eve gönderdiğin için sana minnettarım. Sana Alaaddin isminde bir oğlunun olduğunu söyleyemedim. Alaaddin'e de senin yaşadığını söyleyemedim. Sana hiçbir şey anlatamadım. Ama ne yapıp edip baba ve oğlunu karşı karşıya getireceğim. Allah izin verirse bu kavuşma mutlaka gerçekleşecek.
Aşkla ilgili görüşlerim seni hiç ilgilendirmez.
Sen hiç aşık olmadın mı?
Herkes aşık olabilir biliyorsun. Ben de olabilirim. Hatta Cinu bile herkese aşık olur ama sen değil. Sıra sende, böyle çekip gidemezsin. Evet, bu hiç adil olmaz. Şimdi sen benim sorularıma cevap vereceksin.
İlgilenmiyorum.
Kaybetmekten korkuyorsun öyle değil mi?
Gerçekten mi? Peki tamam. Sorularını sor bakalım. Onlara gözlerinin içine bakarak cevap vereceğim maskeli hırsız.
Ay, sığır, marmelat, bencil, korkusuz, hayat arkadaşı.
Bayram. Gübre. Babam. Muçat. Aşk. Maske.
Zafer! Şu anda eski halinden çok daha iyi ama çok yoğun çünkü o bir devlet adamı. Vezir Zafer.
Şu saçını boyayan adam mı yani? Onun gibi biriyle birlikte olmayı nasıl düşünebilirsin ki sen? Madem öyle git bu oyunu onunla oyna.
Arkadaşım için neden bu kadar endişelendiğini lütfen söyler misin bana? Yoksa onunla aranda büyük bir sorun mu var?
Var tabii. Bu benim işim.
Neden? Benimle ilgili ne düşündüğünü söyler misin?
Dinle. Bence bunu biliyorsun.
Fikrini merak etmedim. Sadece sorumu cevapla.
Cevap veriyorum. Seni çok seviyorum. Sen benim dünyam ve mutluluğumsun. Ama Cino'yu bulana kadar beklemeliyiz. Ondan sonra seni sevdiğimi tüm dünyaya haykıracağım zaten.
Tek kelime etmemiş olsan da her şeyi duydum. Sen benim hayat arkadaşımsın. Bu henüz şarkı değil ama bir gün mutlaka olacak.
Gece çok güzeldi değil mi? Harika bir hikayesi vardı. Ama bilirsin, bütün hikayelerin bir sonu vardır.
Sana bir hikaye anlattım maskeli hırsız. Bu hikayedeki sıradan kızım ve bu hikaye bir gün bitmek zorunda kalacak. Buna nasıl tepki verirsin bilmiyorum. Ama seni babama götürmeden önce bu gerçeği sana söyleyeceğim.
Artık gidelim mi? Çok büyük sırlar bizi bekliyor.
Evet, biliyorum. Gerçekleri ortaya çıkarmanın vakti geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.